Kadınlar Kulübü. Hayat devam ediyor. Aldatılan kadınlar, Nevra Serezli, Nilgün Belgün, Tulu Çizgen. Çapkın kocalar, Levent Özdilek, Bülent Kayabaş, Mehmet Ulay. Bu kadınlar bu kocalara ne yapacak?
Ama ben çektim bu filmi.
Ben de oynadım ve kazandım.
Bana bunu yapamazsın, lütfen.
Anne!
Anne, ben yarışmaya babamı da çağırdım.
Ne? Harika bir şey bu. Barışmamız için çok iyi bir adım.
Bu çok zor bir görev ama. Ateşin çıktığı zamanlar sabahlara kadar başucunda bekledim.
Ve çocukların çok ateşi çıkar. Ve annenin hakkı asla ödenmez.
Ah bu kocalar! Ah bu kocalar! Kadınlar Kulübü hayatın içinden sıcacık bir dizi. Kadınlar Kulübü her şeye rağmen gülmeyi bilenlerin dizisi. Kadınlar Kulübü her çarşamba Star'da. Sakın kaçırmayın.
Tüpraş hisseleri Akbank şubelerinde. 5, 6, 7 Nisan'da Akbank'a gelin, Tüpraş'a ortak olun. Akbank, güveninizin eseri.
Casper Bilgisayar Sistemleri. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Yeni ufuklara güvenle. Air Alfa Hava Yolları.
Artık nereye gitseniz herkesin kulağı Clairol Herbal Essences şampuan olayında. Herkes dağların o saf, duru kaynak sularındaki doğal bitki özlerinin etkisini duyuyor. Ama onları en fazla etkileyen insanların saçlarını böylesine sevmesi.
Evet, evet, evet!
Bana da o şampuandan getirir misiniz?
Herbal Essences, duyguların doğal uyanışı.
Ülker'den sizin için hafif ve ince, hafifler ruhum onu sürünce. Lezzeti dilimde eriyor hemen. Yeni hafiflik sırrım sizin içinde.
Ülker'den yepyeni sağlıklı bir yağ. Sizin için %50 daha az kalorili, buna rağmen %100 lezzetli.
Yeni hafiflik sırrım sizin içinde.
Omomatik Aktif Fresh'le tanışın. Çamaşırlarınıza ve size canlılık veren ferah kokusuyla farklı bir temizlik. Tıpkı ilk günkü gibi. Omomatik Aktif Fresh. Yepyeni bir temizlik duygusu.
İşte size parlak bir fikir. Yine Tuvalet Duck'tan. Yeni Tuvalet Duck Aktif Sistem. Aktif sistem, içerdiği parfümlü konsantre sıvı ve özel dozaj sistemi sayesinde her kullanımda tuvaletinize eşit miktarda sıvı yayar. Böylece son damlasına kadar ilk günkü performansını korur. Hijyen ve temizlik sağlar. Yeni Tuvalet Duck Aktif Sistem. Tuvalet bakımında son aşama. Tuvalet Duck. Tuvalet temizliğinde uzman.
Elmasın parlaklığıyla dünyada hiçbir şey yarışamaz. Yazık, bulaşıklarınız elmas gibi parlamıyor. Dünyanın ilk iki aşamalı jelini deneyin. Elbette Kalgonit'ten. Jelin eşsiz temizleme gücü en zor kiri bile derinlemesine temizliyor. Süper güç tanecikleri başkalarıyla karşılaştıramayacağınız parlaklığı yaratıyor. Elmas gibi. Bu parlaklık ancak Kalgonit'ten gelir. Yeni Kalgonit iki aşamalı jel. Erişilmez temizleme gücü.
Algida Maraş usulü, uzayan kıvamıyla nefis. Aslan oğluma kağıt helva arası Algida Maraş usulü. Siz de almaz mısınız?
Futbol severin yüreği Teleon'da atmaya devam ediyor. İşte tadına doyum olmayacak maçlar. Cuma saat 20, Bursaspor Fenerbahçe. Cumartesi saat 19, Adana Spor Beşiktaş. Pazar saat 19, Galatasaray Gençler Birliği.
Kaleyi hemen hemen cepheden gören bir nokta.
Teleon'a üye olmak için Star Dijital'i arayın. 0212 448 48 48. Star Dijital, yeni çağın eğlence kültürü.
Kızlar yine kazandık. Hey!
Hepimiz her gün bin parçaya bölünüyoruz. Bir de o özel günler yok. Ama şimdi yeni Molped var. Yeni Molped, kuru petek yüzeyi, sıvıyı jelleştirerek uzun süre hapseden dokusu ve uyumlu kanatlarıyla mükemmel koruma sağlar. Şimdi özel günler yok, güzel günler var.
Yeni Molped. Her gün güzel.
Ya bu kadın bu enerjiyi nereden buluyor acaba?
Hazır mısınız? Şampiyonlar Ligi'nde nefes kesecek bir mücadeleye hazır mısınız? 5 Nisan Çarşamba saat 21.45 Chelsea Barcelona. Star bu müthiş heyecanı evinize taşıyor. Bu maçta futbola doyacaksınız. Bakalım yarı final kapısına kim aralayacak? Chelsea Barcelona 5 Nisan Çarşamba canlı yayında Star'da.